Şöyle bir şey yapabilirim. Bohemia'yı yine eğiteceğiz. Oraya bir düşmanlığım yok o konuda. Birazcık beklesin ama. Kanunu hızlı çıkarmam gerekiyor gibi çünkü. Destek falan getiriyor. Abi kanunu çıkartın. Gidiyoruz. Bak 13 hafta var. Ah, kalbim yetişmez. Yetişmez. Biz işimize bakalım. Hükümet bir sıçacak ki anlatamam. Çarpıya tik atman lazım. Sen ciddi misin ya? Ah. Afyonum yok. Afyon verme. Sigara var mı onu da hatırlamıyorum ama. Demiryolu nakliyesi. İntikal hızını falan veriyormuş. Reconnaissance yok. Support yok. Tamam. Biraz pahalı olacak orada ama tütün vardır diye varsayarak basıyorum. İnşallah yoktur. İnşallah vardır. İnşallah yoktur da sürünürüz. Bayağı bir alkol de lazım olacak gibi. Onun için de hızlı bir gıda fabrikası takviyesi lazım sanki ülkeye. Pozen'e şöyle 20 tane bassak. Tamam işte. Askeri gemilerin de gelmesi lazım. Demirin ucuzlaması lazım. Bohemia'dan Yahudi dedemi sakın sürme. Şimdiki zamanda Çekya'da olayım. <laughs> Hugo Boss. Donanmayı Afrika'da test etme vakti. <laughs> Avusturya inatla gelmek istemiyor ya. Bence zorla <laughs> birleştirmeye çalışabiliriz o pezevengi. Yok yani adamın mutlu edemiyorum. Düşmanca takılıyor bize. Alt tarafı Bohemia'yı aldım elinden. Siktir et, hakikaten uğraşmayalım ya. Almanya'yı kur. Desteklemeyen Lüksemburg mu? Sıkıntı yok. Aa, bir dakika, şeyler değişti. Bunlar değişti.
Tamam, Almanya olsun böyle bakalım. Avusturya'yla da hiç bence arayı düzeltmeye gerek yok. Hatta rekabete devam etsen. Yeriz onu. İsveç Fransa karşısında devam eden diplomatik hamlelerinde onları desteklememiz karşılığında. Oy, Norveç'i mi bana veriyor? Allah'ım bu ne güzel bir teklif böyle. Ülkeyi verseydin kral. Ülkeyi verseydin, bu ne güzel bir teklif ya. <laughs> Adam Norveç'i verdi ya. Anasının gözüymüş. Bunlar kim abi? Niye sürekli... Ha şeyler, yeni aldığımız topraklar. Yolla. Aa, tütün yokmuş ülkede, geçmiş olsun. Ya nasıl yok abi? Bu ülke tütünsüz nasıl hareket ediyor ya? Bizim kesinlikle koloni moloni almamız şartmış. Şu tütünleri bir çıkart o zaman şeyden. Savunma ordusundan çıkartsak. Ah. Ah, bir de kapatamıyoruz. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Ah, bir cephede burada mı açıldı? Birine savunma, birine saldırı mı ver? Tamam. Öyle yapalım. Birini savunma, birini saldırı. Büyük Britanya da geldi. Aslında bir şey diyeceğim. Fransa cephesi daha yarılmalık duruyor ya. Dur bakayım. Avusturya cephesinde şöyle kalalım. Fransa'yı yararız. İyi, gel gümrük birliği mi? Oha! Daha bismillah yarılarak başladı herif. 52 vuruyoruz, 65 savunuyor. Doğru. 4.21. Saldırıda bak hala toparlayamamışlar Fransızlar. Da bizim de saldırı değeri yeterli değil. Gitsin. Aha, İngiliz ordusu geldi.
Yeni taktikleri görebilecek miyiz bakayım ya? Aa bak, Panic Retreat. Panikle geri kaçıyorlar şu an. 3 yeni taktik geldi ya. Bir tanesi bu Panic Retreat. Bir tane Persuasion var. O sayı ha Pursuit. Combat Width'i %1000 genişletiyor. %100 moral kaybı veriyor. Eksi %100 moral kaybı. Ama bu kontrollü ricat yapıyor. Taktik ricat. Moral kaybı %200. Çok daha hızlı moral kaybediyor. Hani savaş hızlı bitiyor yani bu taktikler sayesinde. Yeni taktikler bunlar. Savaş çatışmaların akışını şey yapmak için yaptılar bunu. Selam. Ham madde kaynaklarının kıtlıklarına bak. Birazcık daha bas şu an kurtarır. Hah. Aslanım vur. Vur del bakayım orayı. Avusturya'da dayak yiyor. Güzel, devam. Oyunu alıp almama konusunda çok kararsız. Bu haliyle pek önerilmiyor. Çok ham kaldı deniyor. Ya öyle zaten. Ama gelecekte de zam yemeyeceğinin garantisini kimse veremez sana, o yüzden. Fransız savaş tazminatı. Zaten bizim başka bir hak talebimiz olmadığı için mecbur böyle yapacağız. Yani bizim herhangi bir savaş hak talebimiz olmadığından kaldı mevzu. 84K biz inşaattan bayağı bir... Ha, Württemberg falan buralara da şey geldi, doğru. İnşaat sektörlerini unuttuk tabii. Kıyafet ekside, kağıt ekside, grain ekside. Oh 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 oh. Mobilya da basmamız lazım. Nüfus bayağı az ama ya. Ölüm oranı çok fazla galiba şu an. Hastane mevzuna da girmek istiyorum da. Bunu bir tek sendika destekliyor gibi. Ya olsun, özel hastaneye aç, sonrası gelir ya. Bir özel hastane başlasın en azından da. Şu an yetmiyor. Mecbur bir yerden yetmesi lazım. Almanlar Maginot hattını yardı ve bu olaya Belçika da dahil etmedi. <laughs> Multisi bu oyunun zor düzelir, ben size diyeyim. Aynı sorunların çoğu şeyde de var. Crusader Kings'de de var. Motorla alakalı kronik sorunlar var. Yani bunları ne zaman çözerler, nasıl çözerler, bunların hiçbiri belli değil.
Ne zaman lobi mevzusunu kaldırdılar, orada sıçtı zaten yani. O işe girmeyeceklerdi. Gerek yoktu yani. Akan oyuna katılma mevzusu, hani insanların durdurmasına gerek kalmadan devam etmesi falan, bunlar garip geliyor bana yani. Bunlar niye böyle bir şey istendi anlamıyorum şahsen. Böyle bir şey var. Bizim gemi de mi üretmemiz lazım? Buna geçsek bizimkiler patlayacak ki. Al sana kriz. Düz tersane yapıyor muydum ben bir yerlerde ya? İnsan gücü kalmadı. Kadınları da katmamız lazım şeye. Norveç vasal aynen. Tamamen vermez zaten canım. <laughs> O kadar da değil yani. Radikal. Radikal fena olmaz. Kralcımız var. Otoriterimiz var. Garibaldi gelmiş. Vallahi radikal kırsal kesim geçirsek. Ya evrensel oy hakkı gibi bir şey aramıyorum ya. Devam. Osmanlı'ya işçi <laughs> alalım. Değil mi? Bize biraz nüfus yollasın. Nüfus harbiden kötü yani. Yeni bir şey yaptıkları için, doğum ölüm oranı ekledikleri için birazcık acı çekiyor sanki nüfus şu an. Yetişmiyor bir türlü vesaire. Oldu, yine mi komutan kaybettik biz? Ha yok, sayılar arttı. Tamam, seni de terfi ettirelim. Haftalık 5.4 zayiat mı verecek? Yani haftada 13.000 kişi mi gidecek? Mevcut diyor oğlum. Şu an mı gidiyor lan 13.000 kişi bizden sürekli? 62.000 kişi geliyor zaten lan nüfusa. Manyak mısınız? 13.000 kaybetmek ne demek? Aha, yine Mısır Savaşı geliyor. Aldığımda 2 saat oynayıp kapatmıştım. Daha da girmedim. Şu anki hali aldığın halinden daha kötü ama sen bilirsin tabii. San Marco çıkmış. Güzel.
Bize bir şeyler verin. Girelim. Toprak ver, bir şey ver. Biz de girelim. Dişimize kan değdi. Bizi de alın. Oh, mobilya falan ağır sıçışlar da. Çelik, çelik, çelik. Alet ve çelik. İkisi de iyi değil. Dağıtmaya çalışıyorum etrafı ama dağıtmak da hiç mantıklı değil. Yani nereden baksan her şey çok mantıksız geliyor şu an bana. Şu yerel pazarı hiç katmayacaklardı ve bütün derdimiz bitecekti. Ama hayır. Lütfen, olur mu? <laughs> Koloni sömürüsü mü istiyorsun? %75. Abi koloni sömürüsü ben pek istemiyorum ya. Bunlar yeni mi geldi lan? Özel vilayetlerde plantasyon üretim hacmi falan veriyor. İmalat düşüyor. Geçim ürünü düşüyor. Değil mi? İyi lan şu an. Şu bayağı iyi. Zaten plantasyon için atacağız bunu. Ne için atacağız? Norveç'in de tadı mis gibi. Valla ya eninde sonunda alacaktın zaten. Almasan da bir şey değişmiyor. Yatırım yaptın gibi düşün. Eninde sonunda bu oyuna zam gelecek çünkü. Biz kıçımızı da yırtsak bir şey değişmeyecek. Gelecek o zam, o yüzden. Sen en azından iyi bir zamanda almışsın. Tütüne de vergi koyabilir. Of koy ya. Askere gidiyor tütün ama olsun. <coughs> Asker dışında kullanmasın pezevenkler işlerini. Bir tek askerler kullansın. Norveç zaten bizde oğlum. İsveç'in de başında Abdülhamit mi var? <laughs> Öyle toprak. Al evladım. Güzel mobilyalar da geliyor. Kıyafetler, kağıtlar, cartlar, curtlar. Gelin bakalım.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
10. ayın kutlu olsun Delta Force. Yani hepimizin beklentisinin içinden geçti de işte bekliyoruz. Toparlayacak diye bekliyoruz. Bir tek amfibi agalarımızı seferber edin. Gerisine gerek yok. Son dakika biri savaşa girmezse yok.
Ne batması kardeşim, çıkıyoruz, ne anlatıyorsun? <laughs> Batıyormuşuz. Sen kafayı yemişsin. Vic3 bakıp CK3 şimdi devam. CK3 de aynı bokun laciverti ki o da berbat çıktı. Wow. Aydınlar niye çıldırdı lan? Şey gitti galiba. Aktivisti gitti sanırım. Aydınların, ah be, şu herifi aydınların başına alsaydık iyiydi ya. Jingoist, radikal. Ne istiyorsun? Mülke dayalı oyak. Sen bizim orduyu şuraya bir çıkar da. Şu anda fena değil yine modlarla. Oyunu düzeltmeye çalıştılar da ne yaptıkları hakkında hiçbir fikirleri yok. Bu oyun için diyorsanız evet. CK düzeliyor en azından. Hani ona şükür diyeceğim. Bu oyun için doğru, öyle bir sıkıntı var. Yok diyemem. Alkolü bu sırada nerede açsak? Şunların hepsini de açalım alkolü. Ana şeyde de hiç alkol vermeyelim. Gıda üretsin sadece. Yetiyor mu fiyat? Alkol, cart, curt. Alkol yetiyor. Bakkaliye niye bu kadar ucuz bilmiyorum ama. Yeni sistemde. Tamam, bitti Kongo direkt. Kutsal birlik mi? Tam tam ta ta tam. Herkes siyasi güç alın. Alın anam alın. Koloni de geliyor şimdi. Bürokrasi bir sıçacak anlık ama neyse. CKS ticaret mi? Bence dua et gelsin ticaret. -2. Ticari cumhuriyetlere hala oynayamamamız büyük bir skandal çünkü. Oyun çıktığından beri ne ticari cumhuriyetlere bir şey gelmişti ne klanlara. Klanlara geliyor artık. Ona şükür. Ama ticari cumhuriyetler, hordlar falan bunların hepsi hala duruyor. Bekliyoruz öyle geldi. Hadi gelecek. Ha geldi ha gelecek diye. Bakalım. <laughs> 500 liradan ticaret. Güzel. Kinin yayılıyor içeride. Bu sırada üniversite kıtlığımız var değil mi bizim? Hiç üniversite basmadık başladığımızdan beri. Birazcık üniversite.
Güzel. Koloni sömürüsü de başladı. Abi şu iç savaştan gelin vazgeçin bak. Çıkartamazsınız siz onu. Sizde o göt yok. Sizde o göt yok. Salın işte. CK2'de 2K Horde ordusu ile 10K İkta ordusunu kesiyordum. CK2'de özel askerdi çünkü onlar ve çok güçlülerdi. Her şeyi yok ediyorlardı. Keyifliydi de yani. Orayı burayı yok ediyordun. Şehirleri yakıp yıkıyordun falan. Tam böyle nomad'ti. Olması gereken nomadlik. Birleştirmeyeceğiz. Özel kalacaklar bu sırada. Horde. Oo, Hamit Beyler gelmişler. Hoş gelmişler. Sanayi limanı versek veririz. Balıkları da yap. Buharlı troll tekneleri. Tersanelerim nerede benim? Buharlı gemiye çevir tersaneleri de. Gitti gitti. Pam pam pararam. Yalnız niye zarar etti onu anlamıyorum. Etmemesi lazımdı sanki tersanenin zarar. Sonuçta lazım. Çok az tersaneye çok fazla şey üretiyoruz gibi. Normal tersane mi bunu üretiyormuş? Abi şu Pomeranya'daki basit şeylerden bir kurtulabilir miyiz? Nerede Pomeranya? Allah'ım yarabbim. Nelerle uğraşıyorum. Bir dakika, yıkamıyor muyum ben bir de bunu? Ahşap firka yok diyor. Nasıl yok ya? Üretiyoruz. Aa, bir tanesini çevirmemiş. Ama bunda ahşap firka yap. Herkes kâr etsin. Bitti gitti ya. Bizi nelerle sınıyorsunuz böyle? Tersanenin daha fazla kâr etmesi gerekirdi sanki. Bütün limanları çevirdik ama yetmiyor. Ordu mu? Nerede? Okur yazar oranı çok değil mi? Bu da patch'le mi değişti? Patch'le değişmedi. Bu benim şeyim. Erken safhada açtık şeyi. Çocuk işçi yasağını. 4. seviyeye geçirdik. Hızlı hızlı şey basıyoruz şu an. Eğitim basıyoruz. Ne kadar eğitim o kadar araştırma. Tabii o sırada üniversite basmadığım için çok böyle faydasını göremiyor olabiliriz. Baden. Devrim nedeniyle küçültemiyoruz inşaatı. Aa, ne güzel. Tekstil getiri kaybı yaşıyorum. Niye? Üretkenlik sıçış. Tekrardan soracağım. Neden? Çünkü boya yok. Ah, bana böyle şeylerle gelin. Ben aslında duymak istediğim şeyler bunlar zaten.
Vallahi boyayı... Bu niye yetmiyor ya? Boyayı çekebiliyor muyuz? Çin'den geliyor. Ruslardan da geliyor. Tamam, çek onlardan. Kökle. Dikiş makinelerini kökle. <laughs> Yok oldu bir anda piyasa. Çok mu ucuzladı? Öh, hem de ne ucuzladı. Çin'e ve Rusya'ya geri sat. <laughs> Boyayı onlardan alıp işlenmiş malı geri sat. Bitti işte ya. Sen birazcık güveneceksin bu güce. Bitti gitti. Afrika'dan boşuna mı toprak aldık? Vur kırbacı. Koloni bölgesi işte zaten. Şu an kinin yok ki. Nereye ilerliyor? Yayılıyor da hala yayılmamış. Daha var süresi. Salsınlar diyor. Saldılar işte, bitti ya. Biraz tatava yaptılar, sonra saldılar. Baden'i yık. Hanover. Elbe, Schleswig. Hala niye kaybediyorum bu kadar? Sosyal güvenlik biraz. Sübvansiyon. Allah. Doğru. Asıl karın ağrımız oradan geliyor bizim. <laughs> Biraz en azından işçi olur. İşçi kıtlığı vardı memlekette. Onu da toparladık. Bitti mi sübvansiyon? 18K'ya düştü. 30 küsürden. Ben biraz daha düşmesini bekliyorum. 16'ya düştü. Hala 15K faiz var bu sırada. Tamam, düşmüyor musun? Düşürürüz anam. Gel buraya. Nerede o şehir merkezleri? Şimdi konuşalım seninle. Ne oluyor oğlum? 25K'ya çıktı lan. <laughs> Niye çıkıyorsun? Ben düşürüyorum, o çıkıyor anasını satayım. Hala 23K. Lan. Kullanımını arttırdık. Sen daha neyin sübvansiyonunu geçiriyorsun acaba? Şunun artık altyapı götürmediğini daha önceden söylemiştim. Belki hatırlarsınız. Ulaştırmanın fiyatını düşürüyor. Bizim işimize gelmiyor teknik olarak. Şu an çünkü ulaştırmanın ucuz olmasının sübvansiyona eksisi var. Bir kalsın, beklesin. Neden böyle yapıyor bilmiyorum ama. Yayın açacağın zaman hangi oyunu oynayacağım? Ünlem program yazarsan bütün o haftalık program pazartesiden belli oluyor. Mühimmat tesisini de sübvanse ediyoruz. Onların sübvansiyonu. Ha, o olabilir. Yo, demiryolu hala 18K diyor oğlum.
Mühimmata 5.27 gidiyordu. Şeyin sübvansiyonu çok fazla şu an demiryolunun. Halbuki ulaşım fiyatı artmamış lan. 36. Memleketin her yerine demiryolu verdim. Fiyatı 36 diyor. Şaka mısın lan? <laughs> Ne demek 36? Ne demek ulan 36? Bunda bir tane azalt bari. <coughs> Askerler çok pahalıymış. Asker ücreti uçuyor şu an. 62K. Askerlerin maaşlarını biraz düzenlediler mi acaba? Galiba. Biraz fazla yiyor gibi çünkü. Gerçi çok da ordumuz var. 600'lük ordumuz da var yani. <laughs> Çok da az bir ordumuz yok ama. Koloniye de demiryolu basıyoruz. Onu liman yapalım. Nüfus yok orada. Hallolur, hallolur. Merak etme. Nüfus gelmiştir şimdi oraya zaten. Darı tarlası. Tarlalarda bir kere normal işçinin çalışmasını kabul edemem. Kesinlikle amelelik. Onun dışında ana karada da bu sırada yavaştan bir işçi almamız lazım. Yalnız su borulu kazan kirlilik yayıyormuş. Hayda. Hayda. O zaman sadece bazı şeyleri açacağız. Şu noktada hatta birçoğunu açmayacağız. Mecburen böyle.